Değerli izleyenler, ilk evini alacak olanlar için düşük faizli kredi oranı beklentisi yeniden gündemde. Ancak ne zaman kredide bir kolaylık olsa konut fiyatlarında da ani bir yükseliş oluyor. Peki emlak fiyatları neden artıyor? Kim neden manipüle ediyor? Detaylar ana haberde.
2023'te inşaat maliyetlerinde bir azalma görüyoruz değil mi? İniş.
Kesinlikle, hatta net bir iniş. Fakat rakamlar hala yükselişte.
İnşaat maliyetleri düşüyor ancak buna karşı konut fiyatları sürekli artıyor, fiyatlar şişiriliyor.
Burada bir speküle edilen bir durum söz konusu ve inanılmaz derecede bu köpük rakamlar piyasaya pompalanıyor.
Konut fiyatlarındaki artış gündemdeki yerini koruyor.
2020 yılında ortalama İstanbul'daki konut fiyatları 473.100 liraymış.
Evet.
2021'e geldiğinde bu fiyatlar 660.800 liraya kadar çıkmış. 2022'ye geldiğinde bakın bu 2021 ile 2022 arasında çılgın bir uçurum var.
Aslında burada bir spekülasyon görüyoruz. Yani baktığınız zaman fiyatlar olması gerekenin çok üzerinde.
Peki konut fiyatlarını kim nasıl artırıyor?
Çok fazla talep görmesinden dolayı mal sahipleri rakamları şişirmeye başladı. Ve ilk başlarda maalesef ki işlem gördü. İşlem görünce de insanlar zannetti ki emsal teşkil ediyor.
Gerçek fiyat algısı mı?
Gerçek fiyat algısı.
Yani
Burada en büyük görevse alıcılara düşüyor.
Talep göstermemeleri gerekiyor. Çünkü şu anda o fiyatlar balon.
O halde bu sistem nasıl yıkılacak? Birey ucuz konuta nasıl ulaşacak?
Ya biliyorsunuz devlet daha öncesinde bir ilk evim projesi yaptı, yeni evim, işte bir sürü kampanyalar yaptı. Şimdi orada tabii 10 milyona yakın başvuru sağlandı, 250 bin konut verildi. O konutların sayılarının arttırılması gerekiyor. O konutlar arttırıldığı takdirde aslında asgari ücretle geçinenler veya işte bu konuda anne babası memur olup da belirli ücretleri alan aileler için bir yol bulunabilir.